HomekoWorld serverında oynayarak Yamaha R yirmi beş alıyorum serisinin elli dördüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Öncelikle çekilişimizi sonuçlandıralım efendim. Ee, fazla geciktirmeden elli üçüncü bölüme yorum yapıldı. yüz yirmi bir tane var ama ben de yanıtla dediğim için ilk defa yanıtla dedim. Hepsine tek tek elli sekizlerde falan diye düşünüyorum. Yani zaten kopyalamıştım. beş yüz yoruma kadar olan gönderileriniz ile bir defaya kadar ücretsiz YouTube çekilişi yapabilirsiniz. Linkimiz bu. Mavi veya siyah. Arkadaşlar mavi mi alayım siyah mı alayım? Büyük bir ihtimal siyah alacağız. Siyahı ayırttık. Onu da gösteririm, e, şeyden sonra. Çekilişten sonra. Evet, beş kişi. Bir tane yedek. Her kullanıcıyı bir kere say. İleri dedim. Katılımların çekilmesi bir dakikadan kısa sürecek. İleri dedim. yüz yirmi bir tane yorum var. otuz yedi tane şey var. Tamam. Şöyle neresi? Katılımcıları görelim. Samet Cengiz. Her kullanıcının ortalama bir kez katılım bulunuyor. Tamam. Samet, mister Brown, dokuz sekiz, Philosophical, Destinko. Şöyle içerisine baktık. Bayağı da var. Kapattık efendim. Çekilişi başlatıyoruz. Evet, çekilişimiz başlamış bulunmaktadır. Birinci kazanan bekliyoruz. Birinci kazanan kim olacak? Baris altmış bir altmış üç. İkinci kazanan Kürşat Akyüz yirmi dokuz on sekiz. Üçüncü kazanan X-Gun üç S S. Motor şeyi var, emojisi, resmi. Dördüncü kazanan Mustafa Özdemir yirmi beş doksan. Beşinci kazanan, evet efendim, M K kırk beş doksan altı. Yedek, yedekte kim var? Johnny on iki. Şimdi yorumlara bakalım. Barış ne demiş? Herkese bol şans. Kürşat Akyüz bol şans. X-Gun abone like hype atıldı. Homekoworld'ü zorlamaya devam demiş arkadaşımız. Mustafa herkese bol şans. Emeke eline sağlık. Hadi bakalım. Arkadaşlar herkes <laughs> bol şans demiş çoğunlukla. Kazananları tebrik ediyorum efendim. Ve ben bu arkadaşlarını hiçbirini tanımıyorum. İlk defa çekilişlerimize katıldılar. Bunlar Discord'dan bana ulaşırlarsa kodlarınızı vereceğim. Kazananları bir daha tebrik ediyorum efendim. Şöyle çekiliş kodumuzu da yapıştıralım. Bunu ben bir not alacağım. Tamam arkadaşlar, burayı da geçelim o zaman. Arkadaşlar kazanç tablomuza geçersek efendim. Kazanç tablomuzda ne gibi değişiklik var diye sorarsanız e, Yamaha'nın fiyatı değişti.
E, ben buraya dört yüz on beş bin yazmıştım da ben sadece motor alacağım. E, motor dört yüz dört bin T L Eylül ayının fiyatı iki bin yirmi beş model. E, Ekim ayındaki fiyatı İnşallah aynı olur ama aynı olacağını düşünmüyorum. E, altın verilerini güncelledim ben şimdi. dört bin sekiz yüz yirmi altı T L diyor. Yani bu fiyattan verirsek totalde yüz altmış bin T L oyundan gelir elde edip Yamaha R yirmi beşe yardımda bulunmuş oldu oyun homekoworld. Ama ne sayesinde? Altın sayesinde. Çünkü ben bütün paramı altına yatırdım. Nakitimiz yirmi beş bin. Altın almıyoruz. Zaten motor alacağımız için beklettik. Ee, burada ne gibi değişiklik var? Ee, şimdi birazdan da koyacağım üzere, e, ekran fotoğrafını, e, kaporayı ayır, kaporayı verdim. Siyah siyahından ayırdım. Yani siyah renk mi daha iyi olur, mavi renk mi diye sordum da ben çoğu kişiye. Mavi piyasada çok var dediler. E, siyahı da satarken daha rahat satarsın dediler. Sizin düşünceniz ne efendim? Siyah mı daha iyi olur, mavi mi daha iyi olur? E, yakında alıyoruz efendim. Ayırdık. Alacağız. Az kaldı. Onun da videosu gelecek. Ama tabii ben acemiyim. Orasını söyleyeyim. Öyle yavaş yavaş öğreneceğiz. Evet. Burada da bir fazla bir değişiklik yok. Buraya da geçebiliriz efendim.
Altına koş yetmiş bire bas. Soldan gel hemen, soldan gel, soldan gel. Ve arkasına altmış bas.
Geldi. Soldan geldi. Fazla.
F R kırk beş bas.
Yürüdüm ya. Şaka gibi ya.
Gel soldan devam et. Nova'nı çiftle. Çiftle altına altmış bas. on K gelsin. Gel geri. Geri gel. Tamam sen geri gel yetmiş bas. Hemen arkasına koş, devam et. Koş koş altmış sollu bas ortaya. Gel altmış sollu bas. Bak solu gördün. Gel geri geri gel kanka, sollu burası. Dön yetmiş sollu bir daha bas. kırk beş bas.
Santana Pres.
Koş sen koş, devam et. Solu randoma dön buradan yetmiş bas. Sağlı gel benimle, sağlı gel, geç atma.
Benim şey oluyor ya.
Gel sağlı gel.
Ben anlamadım.
Direkt önüne koş. Gel bana buraya, sol arkan gel. Dön yetmiş arkana, birinin arkasına yetmiş bire bas. Gel geri Z tut tekle. Staff oyna şuna.
Geliyorlar yine.
Staff oyna. Koş sola altmış bire bas.
En solun getiriyor onu.
Sağlı kaç, sağlı kaç. Arkan bir geliyor bizim teleport, tamam mı? Kaç. Dön oraya yetmiş bas. Ma koş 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 arkasına koş. Attın mı? Sol ortaya dön altmış birine oraya bas. Gel geri hemen geri gel.
Geç attım ya.
Staffla içini staffla. Bas her şeyini bas bas bas. Bas bas bas. Dayı benim teklimi tut.
Öldü.
Gel oraya.
Bu taraftan atla.
Direkt yetmiş altmış hazır.
Geç bas. En ileri bak, en ileri, en ileri, en ileri bas. Bas bas bas. Bas lan kırk beşe kadar bas.
Ne kadar ırk var lan.
Gel geri, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Kaçın gari biriniz kaçın.
altmış koş. Bas. Makoş bas. Öldük. Yo ölmedik. Geri gel. Sağlı koş. Bas. Hemen arkasına koş. F R kırk beş bas. Hemen arkasına bir daha koş yetmiş. altmış altmış ileri sağlı bas. Seri yap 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 yap. Ölümüne arkan koridor var hazır. yetmiş bas. kırk beş de bas. kırk beş de bas. Aldım seni altmış. Sağlı bas. Gel geri hemen geri gel. Arkan teleporta dön yetmiş. Kafana yetmiş sonra biri kafana yetmiş altmış. Ortaya direkt hazır. Geç bas. on K. Dayı on K gelsin.
Sizden bile önce geçtim de dönmedi Onur.
Sana sollu random yetmiş. Bas. Fere tepesine altmış sollu bas. Gel geri. Tepeye yetmiş sağlı bas. F R kırk beş bas. Kanka Nova atın.
User joined your channel.
Bas. Gel geri.
Bas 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 bas.
Geri çık. En geri çık. Tekli kaldır dayı bana. Tekli bas bas koş. altmış bas. kırk beş bas. Sana dön altmış bire. Sollu bas. F R kırk beş bas. Hemen yanımda kal. Toplu toplu ol. Koş altına koş. Sollu altına yetmiş bire bas. Gel geri geri gel. Bana gel. Sollu bir daha bas. Gel geri geri gel. Gel. Sadece bunları keseceğiz. Önüne sollu yetmiş tepeye doğru bas. Gel benle benle gel. En sola altmış bas.
Aa.
Sollu yetmiş yani hazır. Koş önüne sollu yetmiş bas. Arkasına koş altmış en ileri bas. Gel geri hemen geri gel. Bas. Gel geri sonra geri gel. Durma bak geri gel. Restore sil. Açtım. Arkana sağlı dön yetmiş bas. altmış bas. Hemen sağlı koş altmış bir daha koş koş okçulara bas. Hemen arkasına koş devam et koş yetmiş. Sollu bire bas. Bak birledim onlar düşsün. Gel geri. Taşa koş yetmiş bas. Birledim bak. Bas. Geri gel Z T kal. altmışın geliyor. Bas. Hemen arkasına koş devam et koş sür. Sür sür yetmiş T P yaptı yere önüne sollu bas.
Otun içi vuracak Onur.
Gel geri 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 koş. Sağlı onu altmış bas. kırk beş bas. İçine stop vurarak geri sola bire bas.
Restore restore restore. Bu on K'dan sonra kürünü atacağım.
Hemen sağlı randıma doğru yetmiş bas. Gel sonra geri geri gel. Hazır bire geç bas. Bas her şeyini bas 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 bas. Bas bas bas.
Arkadaşlar birleşim olacak diye ne yapıyoruz? Vitalis'e geçiyoruz. Vitalis'teki karlarımızı bakıyoruz arkadaşlar. Ne upgrade yapabiliriz? Neler yapamayız? Ben baktım bankamda bir sürü artı basabileceğim takılar var. Şimdi takıları basalım. Öyle bir yirmi tane alayım. Burada upgrade yapacağız. Çoğunlukta forty. Şaşırtıyor. Oba. Baya baya geçiyor ama dur, orası yanlış aldık. Bak şaşırtıyor dedim ya, hemen yanmaya başladı. Bu yandı ya, Taurus Belt para edebilir belki. Taurus Belt'i geçirelim. bir, iki, üç, altı tane artı bir var. Ama kaç tane yandı bilmiyorum. Bence güzel geçti. Şimdi bankamdakileri de alayım ben. Üzerimi doldurdum arkadaşlar. dokuz tane basabiliyoruz. altı tane geçtiği için ne oldu? üç tanesi yandı. Inventörde dokuz tane upgrade var anlayacağınız. Taarruz ringleri sona saklayalım. Sen de geç. Çok güzel. Kaç oldu? üç, beş. dört tane yandı. Evet, basıyoruz basıyoruz. Arkadaşlar yedi tane daha upgrade yapabiliyorum. Evet. Bunları da atalım. Iron Necklace'lar. Iron Belt'ler. Bunları hiç Legend server'ında çıkaramadık. Necklace of Quickness. Ben hiç görmedim yani. Ararat Belt. Basıyoruz ve geçiyor efendim. Gayet güzel. yedi taneden üç tanesi yandı, dört tanesi geçti. Yani baya baya basıyoruz. Şöyle e, hatta biz ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Şimdi birine çekip şuradaki Pontus ikileri falan hepsini birine ile atmamız lazım dostlar. Öyle. Yani bankamızı düzenleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra bugün yarın düzenleriz. Birleşimi hazırlarız. Akademide devam ederiz arkadaşlar. Ee, bu serimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar bin aboneye az kaldı. Abone değilseniz abone olur musunuz? Lütfen bin abone yapalım. Kanalımızı bin abone yapalım dostlar. Görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.